Evet.
Bize yolladığı şimdi biraz evvelki konuyla alakalı karne bekliyorlar.
Mia'nın bugün karne günü. Mia benim biliyorsun FaceTime arkadaşım.
Evet.
Arada bir beni arıyor.
Ah çok şeker.
Bilelim söyleyebilirsin.
Bakın.
Yani bu sosyal medya milletin oturup da e, egosunu, kendi içindeki yoksunluğu, e, nefret ve kin dökebileceği bir yer değil. E, hiçbir insan hiçbir insana hakaret, hakareti tehdite varacak kadar yazılar yazamaz ki.
Bravo.
Nitekim bir tane biri var sürekli olarak işte e, buluyoruz biz onu. E, hep aynı IP, aynı e, telefon üzerinden
Hmm.
Bak.
yazıyor. Ha, yürek yemiş yani bu kadar aleni yapılır mı ki bu iş? Hani artık cezalar var bu ülkede. Ben de sordum yürek mi yedin kardeşim diye.
Bu kadar ya. Ve şu an karne bekliyorlar.
Tosko.
Bu açıklamayı bize özel yaptı. Ee, evet birazcık daha hassas diyoruz.
Şimdi
Burada söylesek ne olur? Yine sahte hesap açıp yazan yazıyor.
bir iş üzerindeyim de ben.
İş üzerindesin.
Ee, toz. Evet şimdi bir tane bir bilgi geldi. Evet evet.
He, o hesap Toşko isimli bir fenomene ait ve çocuk kendine maymun diyor zaten.
Aa, arkadaşıymış. Tosko Facts.
Edis'e de çok samimiler diyorlar.
Ha ha arkadaşıymış. İyi tamam. Sen evet, tamam o zaman ceza vermez.
Arkadaşlarmış.
Ama maymun ya ne bileyim ya ben bu söylemi şey çok hoş bulmuyorum.
Evet.
Arkadaşı insan arkadaşına maymun der mi der mi ya?
Maymunlar giremiyor zaten.
<laughs> Çocuk kendine maymun diyormuş sürekli muzlara sarılıyormuş.
Çocuk kendi kendine maymun diyor.
Çocuğun da sıkıntısı var belli oldu. Şifrelerimi geri ver. Sizde sıkıntı var. <laughs> Instagram şifremi geri ver.
Ya sen özlemişsindir bu konuyu.
Ay kim bu?
Seni